GECEYE DEDİM'Kİ uzan uzanabildiğin kadar. Şimdi o dolunay uykudadır. Nereden biliyorsun diye sordu gece. Gözlerinden dedim. Gözlerini karanlığa bırakıp gitmesinden dedim. Gecemiz dedim. Kaç kişiyiz şu hücrede? Sen, ben, dolunay ve kandil. Muma koşan pervane de bu sevdadan gitti. O sevdaya koştu ama ateşe düştü. Bırakmıyorum ki gönlümde düşünce olasın. İstemiyorum ki gözlerimde değersiz kalasın. Seni canımda saklıyorum. Gözümde gönlümde değil. Ta ki son nefesime kadar bana yar olasın. Soruyorlar bana. Gecelere kastın ne? Neden hiç uyumazsın? Şaşarım. Seven insan nasıl uyur? Aşka her türlü uyku haramdır. Zinhar haramdır. Bir yerlerde yer yer damlamış kanlar görürsen, bil ki benim gözyaşlarımdır. Benim gözyaşlarımdır.